Levent. Ulan kesin şu Batman var ya o. Daha önce de o şerefsiz Batman kılığına girmişti. Lan Batman teslim ol.
Lan kardeşim. Bu Ünsal senin peşinde değil miydi? Bana niye teslim oluyor?
Ne bileyim oğlum, Ünsal bu. Sana sardı şimdi de işte. Hadi yürü yürü.
Nereye yürü lan?
Ya kardeşim benim peşimde değil adam. Adam Batman dedi. Batman sensin. Ben Gandalf'um.
Ben dedim sana Gandalf ben olayım diye ya. Sen ne biçim adamsın? Ben bile seni böyle satmadım. Nereye yürüyeyim?
Hadi kardeşim bak işine, hadi yürü yürü hadi.
Kaçma lan! Vur!
Oh hadi bakalım. Ayda yılda bir kere bir işe yaradın. Batman efendi.
Kaçma lan! Kaçma! Ulan! Kaçma! Bu sefer de elimden kurtulamayacaksın lan kertenkele! Lan Batman kılığında kaçamazsın lan!
Ulan şerefsiz kardeşime bak. Boşuna bana Batman kostümünü giydirmemiş.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel lan gel. Gel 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 gel. Bittin lan kertenkele. Gel lan buraya, kaldır kafanı. Şevket.
Komiserim.
Şevko.
Levo.
Ulan şerefsiz. Ulan geri zekalı.
Efendim?
Şimdi de Batman kılığına mı girdin lan sen?
Yasak mı komiserim? Arkadaşlarım burada maskeli balo vermişler. Ne güzel eğleniyorduk siz gelene kadar.
Nerede lan kertenkele? Ha? Nerede?
Ne bileyim ben nerede komiserim?
Konuşma lan, nerede o?
Konuşma diyorsun, konuşuyorsun. Ne soru soruyorsun, ne yapıyorsun? Bilmiyorum ya.
Konuş lan konuş.
Konuş. Komiserim kertenkele nerede ben bilmiyorum.
Ulan bilmiyorsan sen niye bizden kaçıyorsun?
Ha şimdi mantık bu mu yani? Bildiğim için mi sizden kaçıyorum? Bu mu? Ne kadar mantıksız bir mantık.
Lan oğlum sen niye kaçıyorsun?
Komiserim bak şimdi şöyle anlatayım. Sen normalde benim hukukum olan, tanıdığım eski ortağım bir adamsın. Kankamsın ya. Ben sana niye kaçayım normal şartlarda? Kaçmam. Şimdi Levo benim canım kardeşim bak. Güzel. Ondan niye kaçayım? Kaçmam. Ama siz polis kimliğinizle koşunca insan refleks olarak kaçıyor. Refleksif olarak kaçıyorum.
Ne diyorsun lan?
Refleksif olarak kaçıyorum diyorum.
Lan ben senin başlayacağım şimdi refleksine de sana da.
Amirim bilmiyor işte. Burada boşu boşuna zaman kaybetmeyelim. Çıkışları tutarım. Diğer maskeli insanların maskesini çıkartalım. Belki onlardan birisi çıkar ya.
Ulan Şevket, ulan Şevket. Bunu senin yanına bırakmayacağım oğlum. Bunun hesabını senden soracağım. Yürü Levent. Bütün çıkışları tutuyoruz, yürü.
Tamam. Evet, evet komiserim. Hadi kolay gelsin, kolay gelsin. Hoppa. Ben de partiye devam. Güzel kızlar var.